Dizlerimizin üzerine doğru geleceğiz. Ve burada omuzlara çok yük binmemesi için birazcık böyle direkt omuzlarımın altına değil, biraz öne doğru alıyorum. Ve ellerinizin pozisyonunu kendi bedeninize göre ayarlayın. Belki kollarınız daha yana doğru açılıyor, belki içeriye doğru döndürüyorsunuz ellerinizi. Rahat olduğunuz pozisyonu bulun. Ve ilk önce nötr bir pozisyonda kalın. Ve şimdi biraz ilk önce core kuvveti, yani bu yan beden, karın bölgesi, merkezdeki noktayı kuvvetlendirmek için bir çalışma yapacağız. İlk önce sağ bacağımı kaldırıyorum. Parmak ucum aşağıyı gösteriyor. Ve diğer ayağınız dengede durmak için belki düz veya belki parmaklarınız kıvrık daha dengede. Ve ellerinizle kendinizi itin, dirsekler dümdüz. Ve şimdi indir dizini ve aynı şeyi sol dizinle yap. Topu ittin, ellerin yeri itiyor ve dengede kalıyorsun. İndirdin dizini. Şimdi sağ bacağı uzat. Ve eğer mümkünse aynı anda şimdi sol kolunu da uzat. Ve sanki böyle tokalaşır gibi karşıda biriyle. Boynun düz olsun, bakışların aşağıya doğru olsun. Ve yavaşça ikisini tekrar yerine koy. Şimdi sol bacağını it. Parmak ucu karşıyı gösteriyor. Aktif bir şekilde bacağın ve sağa doğru devrilmediğinden emin ol. Bedenin hala orta hatta. Ve şimdi sağ kolunu ileriye doğru uzatmayı deneyebilirsin. Uçtan uca uzuyorsun ve sanki el-, elinde böyle tokalaşır gibi açık ve aktif bir şekilde duruyor. Ve şimdi indirdim. Şimdi buna bir hareket daha ekleyeceğiz. Önce ayağını uzat. Sağ bacak uzadı. Sağa ya da sola doğru devrilmediğinden, orta hatta olduğundan emin ol. Ellerini yerleştir iyicene. Ellerin bedenini yukarıya doğru itsin. Ve sol elini kaldırdın. Ve şimdi nefes verirken dizimi karnıma doğru çekiyorum. Dirseğimi de karnıma doğru çekiyorum ve birleştiriyorum. Ve açıyorum. Eğer bu mümkün değilse, rahat değilse hafifçe çekip tekrar geri getirmeyi deneyebilirsin. Ve şimdi tekrar elleri ve ayakları yerine yerleştir. Aynı şeyi sol ayakla yapıyoruz. Önce sol ayağı uzat, bacak dümdüz. Arkasından sağ kolunu uzattın ve yaklaştır birbirine.
Hem dengeyi hem de şimdi uzaklaştır. Aynı zamanda karın kasları ve bel kaslarını çok kuvvetlendiren bir çalışma. Sağla devam ediyoruz. Sağ ayağı uzattım. Sol eli uzattım. Şimdi dizini hafifçe sağ dizine do-, sol dizine doğru çevir. Dizini hafifçe döndürüyorsun. Geri alıyorsun. Ve tekrar ikisi yerine. Sol bacağımı uzattım. Sağ elimi uzattım. İki dirsek ve dizi birleştirdim. Ve sonra yine uzat kolunu ve bu sefer sol dizini sağ dizine doğru çevir. Ve bel bölgesindeki uzamayı fark et. Ve tekrar yerine yerleştir. Gel çocuk pozuna, dinlen. Kal burada iki nefes. Ve şimdi burada yerde iğne deliğiyle devam edeceğiz. Ama sırt üstü yatarak yaptığımız kalça için, kalça için olan iğne deliği değil. Bu sefer sırt ve omuz bölgesi için olanı yapacağız. Evet. Yine masa pozundayız ilk önce. Sonra yavaşça kalçayı arkaya doğru düşür. Ellerin sabit kalsın ve belden ta parmaklarına kadar uzamayı dene. Ellerini ileriye doğru al. Belki başını da aşağıya doğru bıraktın, hafifçe boynun düz. Bütün o arka bedendeki uzamayı fark et. Ve şimdi tekrar gel masa pozuna. Ve burada sağ kolumu alıyorum. Ve sol kolumun altından geçirip yere doğru bırakıyorum başımı. Ve diğer kolumu da ileriye doğru alıyorum. Ve arka bedende bir uzama. Burada eğer ki rahat değilsen öndekini biraz daha geriye çekebilirsin. Ve hatta belki bunu birazcık aktif bir şekilde yapmayı deneyebilirsin. Açıyorsun, bir iğne deliği gibi geçiriyorsun ve sonra yana doğru açıyorsun. Diğer kolumu da göstereyim, çift taraflı. Alttan geçirip yana açmayı deneyebilirsin. Çünkü herkes için çok konforlu bir alan olmayabilir bu pozisyonda kalmak. Ve burada yine belki kalçanı daha düşürüp yapıyorsun. Belki daha ileriye uzuyorsun. Ve hep bir bak hangi bölgede hissediyorsun. Fark ediyorsun. Ne oluyor?
Kalçam kalktığında uzanma nasıl? Kalçamı düşürdüğümde arka bedendeki uzama nasıl? Bunların hepsini fark ederek ya. Ve şimdi pozdan çıkmak için uzattın kolunu. Getir başının yanına kadar, belki biraz önüne, omzunun önünde. Kuvvet al, diğer kolunu çıkar. Gel oturma pozisyona ve birazcık silkele. Şimdi diğer taraf için yapacağız. Evet, geldim yine dört ayağa. Aldım sol kolumu yerleştirdim. Omzumu koydum yere, başımı yerleştirdim. Ve sağ kolumu uzattım. Ve birazcık pozisyonda kalıyorum. Yine dediğim gibi eğer ki bu senin için rahat değilse kolunu yana doğru açıp koltuk altından geçirip bunu hareketli bir şekilde yapmayı deneyebilirsin. Burundan nefes alıp vermeye devam et. Nefesin akıcı olsun. Bazen poza odaklanırken nefes tutma eğilimi olabiliyor. Ve yine fark et bedenin hangi noktalarında farklılıklar var. Ve şimdi öndeki elini yavaşça geriye doğru al. Kuvvet al ondan. Ve çocuk pozuna gel. Doğada da tabii böyle şeyler oluyor. Üzerimden karıncaları bekliyorum. Evet, dinlen çocuk pozunda biraz. Burundan nefes alıp belki ağızdan ha diye nefesi veriyorsun. Ha diye iç çeker gibi. Ve sonra hazır olduğunda ellerinden kuvvet alarak oturma pozisyonuna gel. Ve buradan sırt üstü yatarak çalışmamıza devam edeceğiz. Ve üç dakika boyunca yerde yatarken kollarımızı hareket ettirerek bir nefes çalışması yapacağız.
Sırt üstü yattık. Burada bel çukurunu birazcık düzeltmek için hafifçe kalçayı öne doğru alıyorum ve belimi dümdüz yatıyorum. Burada dizlerin bükük kalabilir. Ve eller ilk önce bedenin yanında olacak. Nefes alırken kolları senkron bir şekilde kaldıracağız arkaya doğru. Nefes verirken de tekrar başlangıç pozisyonuna doğru döndüreceğiz. Ve bunu üç dakika boyunca yapacağız. Ve dakikamızı başlattım. Eller bedenin yanında. Nefes al, kolları senkron bir şekilde arkaya doğru getir. Ve indiği yere kadar belki yukarıda kalıyor, hiç önemli değil. Ve nefes ver. Çok yumuşak. Nefes al, iki, üç, dört. Nefes ver. iki, üç, dört. Kollar hep aynı akışta. Nefes al. iki, üç, dört. Nefes ver. iki, üç, dört. Nefes al. Nefes ver. Doldur nefesi ve boşalt. Al, ver. Şimdi nefes tutmalara geçeceğiz. Eğer ki nefes tutmak sizin için zorsa normal nefes alıp vermelerle devam edin. Bu nefes al ver tutlar arasında birazcık zihnin hızlıca sakinleşmesine de yardımcı olacağız. Evet. Nefes alırken arkaya doğru bırak ve tut. İki, ver. Bir, üç, dört. Nefes al. Beklet nefesi ve ver.
Şimdi bekleme süresini biraz daha uzatacağız nefesimizi tuttuğumuzda. Nefes al, iki, üç, dört. Nefesi tut, iki, üç, dört. Ver nefes, iki, üç, dört. Nefes al, tut, nefes ver. Nefes al, tut, nefes ver. Şimdi normal nefesine dön. Ve eğer rahatsan bacaklarını uzatmayı deneyebilirsin. Veya belki bir koltuğa geçip uzanıyorsun veya rahat bir şekilde oturarak yapıyorsun. Bak senin için hangisi daha rahat. Ve şimdi meditasyona geçeceğiz. altı dakika boyunca sabit bir şekilde kalacağımız için konforunuzu ayarlayın ki rahatça hareket etmeden kalabilin. Ve bu altı dakika boyunca zihni aktifleştirmemek için hiç hareket etmeden kalmayı deneyeceğiz. Hadi deneyelim. altı dakika sadece. yirmi dört saatlik bir zaman diliminin içinde sadece altı dakika hiç hareket etmeden sabit kalabilir miyiz? Nefesiniz normal kendi akışında olsun. Elleriniz, kollarınız rahat istediğiniz gibi. Ve şimdi bir gözlemci gibi zihninizi ve beden hareketlerinizi izleyebilir misiniz? Nefes alıp verdiğinizde nefesin bedeninizdeki hareketi nasıl? Nefes aldığınızda nasıl bir hareket var? Ve nefes verdiğinizde nasıl bir hareket?
Ve bakın belki şu anda zihninizde düşünceler akıyor. Belki kahvaltıyı, belki içeceğiniz kahve ya da çayı düşünüyorsunuz. Ya da günlük planların içinde bulmuş olabilirsiniz kendinizi. Tekrar nefesinize dönün. Ve her zihniniz dağıldığınızda nefesinize dönmeyi deneyin. Ve bakın nefes aldığınızda en çok hangi bölgede fark ediyorsunuz ve orayı bir çapa gibi kullanın. Ve dikkatinizi oraya odaklayın. Ve sadece düşüncelerin gelip gittiğini fark edin. Ve düşüncelerin içinde yeni düşünceler, yorumlar yaratmadan, içinden kaybolmadan dağılıp gitmelerine izin verin. Nefesinizi fark edin. Bazen nefes tutma eğilimi olabilir. Bırakın yumuşakça aksın nefes.
Şimdi dikkatinizi yavaş yavaş nefesinizden tüm bedeninize getirebilir misiniz? Ayak parmaklarınızdan başlayıp tüm bedeninizi tarayarak yavaş yavaş yukarıya çıkıp ta tepe noktasına kadar, başın tepesine kadar gelebilir. Ve şimdi bir bakın bedeninizde nasıl hisler var? Rahat mı, yumuşak mı, gergin mi? Nefesiniz nasıl? Daha mı rahat nefes alıp veriyorsunuz? Daha mı akıcı? Nefesinizin sıklığı nasıl? Ve zihninizdeki düşüncelerin arasındaki boşluklara ne oldu? Ve tekrar bu ana bedeninize geri dönebilmek için uzunca bir nefes alın burundan. Ah diye çeker gibi boşaltın nefesi bir kez daha. Al nefes. Ah diye ver nefesi. Ve eğer yerde yatıyorsanız dizlerinizi hafifçe büküp bedeninize doğru yaklaştırın. Eğer oturuyorsanız hafifçe hareketlenmeyi deneyebilirsiniz. Kalçanızı geriye doğru alıp bedeninizi hafifçe yana doğru yuvarlayın.
Ve elinizden destek alarak oturma pozisyonuna gelin. Hafifçe gerinerek, esneyerek. Ah, aynı zamanda vagus sinirini de uyarıyoruz esnediğimiz zaman bu boynun dibinden başlayıp sağ bağırsaklarına kadar uzanan en uzun sinir hattı. Ve bedenin kendini güvende ve rahat hissetmesine yardımcı oluyor. Umarım keyifli bir çalışma olmuştur, iyi gelmiştir. Teşekkürler bu alanı paylaştığınız için. Tekrar görüşmek üzere.